Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda transfer haberlerini sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanalımızda devam eden çekilişimizi hatırlatmak istiyorum. beş Nisan tarihinde sonuçlanacak çekilişimizde iki kişiye tuttuğu takımın yeni sezon formasını hediye ediyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olup videolara like atmanız yeterli. Ekstra yorum atarak kazanma şansınızı arttırabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Türkiye-Hırvatistan maçı kaç kaç biter? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. İspanyol basınından Sport, Katalan ekibinin Manchester City ile olan sözleşmesi otuz Haziran'da sona erecek Türk asıllı oyuncu İlkay Gündoğan'ı kadroya katmak istediğini belirtti. Pep Guardiola'nın takımında bu sezon otuz yedi maça dörder gol ve asist sığdıran İlkay'ı takımda tutmak isteyen City yönetiminin yıldız isme daha düşük bir kontrat önermeye hazırlandığı öne sürülürken Barcelona ve İlkay arasındaki temasların aylar önce başladığı aktarıldı. Ancak İlkay'ın İngiltere'den ayrılıp Katalan devine gitmeye daha sıcak baktığı da belirtildi. Real Madrid, Bayer Leverkusen forması giyen on dokuz yaşındaki yıldız orta saha Florian Wirtz'i transfer etmek istiyor. Geçen sezona harika bir başlangıç yapan fakat sonrasında talihsiz bir sakatlık yaşayan genç yıldız sahalara yeniden fırtına gibi döndü. Bu sezon forma giydiği on üç maçta iki gol altı asiste imza atan Alman yıldız için harekete geçmeye hazırlanan Real Madrid'in seksen milyon euroyu gözden çıkardığı da ifade edildi. Oyuncuyla Liverpool ve Barça'da yakından ilgileniyor. üç kulübün de yaz aylarında Alman yıldız için Bayer Leverkusen'e resmi teklif yapması bekleniyor. Liverpool'un yaz aylarındaki transfer önceliği Renato Sanches olacak. Klopp'un takımının P S G'de fazla forma şansı bulamayan Portekizli orta saha Renato Sanches'i transfer etmek istediği belirtildi. P S G'de bir dizi sakatlık geçiren ve ilk sezonu sonrasında gözden çıkartılan Sanchez, Lille formasıyla Lig birde şampiyonluk sevinci yaşamıştı. Liverpool'un Portekizli orta saha için yirmi milyon euroluk bir teklif yapacağı ve başarılı oyuncuyu gelecek sezon rotasyonun bir parçası yapmak istediği belirtildi. Renato Sanches de bu transfere çok sıcak bakıyor. Şimdi Trabzonspor'a bakalım. Takvimde yer alan habere göre Bordo Mavili ekibin scoutları bonservisi Anderlecht'te olan fakat Danimarka'nın Midtjylland takımında kiralık oynayan Kristoffer Olsson'u yakın takibe aldı. Bordo Mavili ekip İsveçli yıldızı transfer ederek maliyeti düşürmeyi hedefliyor. Bu sezon yirmi iki maçta iki gol iki asiste imza atan yirmi yedi yaşındaki İsveçli futbolcu için Bordo Mavili ekibin sezon sonunda teklif yapabileceği belirtiliyor. Tam bir takım oyuncusu olan Olsson, ön libero, merkez orta saha ve on numara pozisyonlarında forma giyebiliyor. Geçelim Beşiktaş'a. Kartal'da komşuda forma giyen yıldız isim James Rodriguez ön plana çıktı. Geçen hafta listeye giren Kolombiyalı için menajerlik şirketinden randevu alan siyah beyazlılar ilk temasları kurdu. Foto maçın haberine göre Yunanistan ekibi Olympiakos'ta forma giyen ve sözleşmesi sezon sonu bitecek olan otuz bir yaşındaki futbolcunun Beşiktaş'a açık kapı bırakarak sezon sonu görüşürüz yanıtı verdiği gelen haberler arasında yer aldı. Kulübünün sözleşme uzatma teklifini kabul etmeyen Rodriguez'in Beşiktaş'la masaya oturmasına kesin gözüyle bakılıyor.
Fotomaç'ın haberine göre gitmesi muhtemel isimlerden birisi de Faslı Yıldız Romain Saiss. Devre arası da ayrılması gündeme gelen oyuncu için sezon sonunda veda gerçekleşebilir. İngiliz basınında çıkan haberlerde Nottingham Forest'ın Romain Saiss ile sözleşme imzalayabileceği yazıldı. Haberde Beşiktaş sezonun orta noktasında yıldız defans oyuncusunu satmak istemedi. Ancak şimdi onu satabilecekleri zamanın yazın olacağına dair karar verdiler ifadelerine yer verildi. Şenol Güneş'in de gelecek sezon planlamasında Saiss'e yer vermediği aktarıldı. Beşiktaşlı idarecilerin gündemine İngiltere Premier Lig ekiplerinden Tottenham forması giyen Matar Sarr geldi. Fanatik'in haberine göre kulübe menajerler aracılığıyla önerilen yirmi yaşındaki Senegalli orta sahaya olumlu yanıt veren Beşiktaş, oyuncusunu bedelsiz olarak kiralık göndermeye olumlu bakan Tottenham'la sezon sonuna doğru pazarlıklara başlayacak. Merkez orta saha, ön libero ve on numara bölgelerinde süre alabilen Sarr bu sezon Tottenham'da yedi Premier Lig karşılaşmasına çıktı. Oyuncunun on beş milyon euroluk da piyasa değeri bulunuyor. Sırada Fenerbahçe var. İsmail Yüksek için Fenerbahçe'ye fiyat sorulduğu belirtildi. Takvimin haberine göre Sarı lacivertli kurmayların yirmi milyon euro fiyat bildirdiği iddia edildi. Gelen bilgilere göre Avrupa'nın önde gelen iki kulübünün yetkilisi İsmail Yüksek için Fener yönetimiyle temasa geçti. Ancak Sarı lacivertli ekibin iki takıma da İsmail bizim için çok önemli bir oyuncu, satmayı düşünmüyoruz. Ancak yirmi milyon euro verirseniz satabiliriz dediği belirtildi. İsmail'i Avrupa Ligi'nde izleyen takımların milli oyuncuya hayran kaldıkları aktarıldı. Fenerbahçe Galatasaray'dan İspanya'ya transfer olan Marcao'yu kadrosuna katmak istiyor. Sarı lacivertliler yeni sezonda Atilla Szalai için gelen teklifleri değerlendirecek. O bölgeye şef bir stoper arayan Kanarya, Brezilyalı savunmacı için nabız yokladı. İspanyol kulübü ise yaz transfer döneminde on iki milyon euroya transfer ettiği ancak hiç verim alamadığı Marcao'yu beş altı milyon euro civarında bir ücrete elden çıkarmayı hedefliyor. Bu noktada devreye giren Fenerbahçe'nin kısa süre içinde İspanyol ekibine teklifini sunacağı iddia edildi. Sarı lacivertli ekip Famalicão forması giyen yirmi üç yaşındaki orta saha oyuncusu Zaydu Yusuf'la ilgileniyor. Portekiz'den A Bola'nın iddiasına göre piyasa değeri üç milyon euro olan ve kulübüyle üç yıl daha kontratı bulunan futbolcu için sezon sonunda Kanarya teklifte bulunacak. Fenerbahçe Zaydu Yusuf hamlesiyle Crespo'dan aldığı verimin bir benzerini almayı ve genç oyuncuyu Avrupa'ya satarak önemli bir gelir elde etmeyi hedefliyor. Bu sezon Famalicão formasıyla otuz iki maça çıkan Fransız oyuncu üç gol iki asistlik performans gösterdi. Everton'ın forveti Maupay Fenerbahçe'ye önerilmişti. Sarı lacivertli ekip yirmi altı yaşındaki oyuncuyu gündemine aldı. Ön görüşmeler gerçekleştiriliyor. Maupay'ı İtalyan ekibi Salernitana da istiyor. Maupay'ın Everton'la iki bin yirmi beş yılına kadar da kontratı bulunuyor. Bonservis bedeli ise dokuz milyon euro. Bu sezon yirmi iki maçta bir gol bir asiste imza atan Maupay'ın da takımdan ayrılmaya çok sıcak baktığı aktarıldı. Brighton forması giyerken gösterdiği performansla adını duyurmayı başaran Fransız futbolcu Everton formasıyla istediği performansı bir türlü gösteremedi.
Son olarak Galatasaray, takvimde yer alan habere göre sarı kırmızılı takımın Rusya Ligi takımlarından Spartak Moskova forması giyen otuz iki yaşındaki Nijeryalı sağ kanat oyuncusu Victor Moses'ı renklerine bağlamak istediği iddia edildi. Teknik direktör Okan Buruk'un da yıldız futbolcuya onay verdiği öğrenildi. İddiaya göre Cimbom'un Spartak Moskova forması giyen otuz iki yaşındaki futbolcuya üç senelik sözleşme teklif etmeyi planladığı aktarıldı. Victor Moses'ın iyi bir yıllık ücret verilmesi halinde Türkiye'ye dönmeye sıcak baktığı kaydedilirken transferle ilgili önümüzdeki günlerde somut adımların atılması bekleniyor. Sarı Kırmızılı ekibin scoutları sol kanatta forma giyen ve Polonya'da Lech takımında oynayan Skoras'ı canlı takip etti. Forvet hattında sol kanat olarak görev yapan Skoras ağırlıklı olarak sağ ayağını kullanıyor. Polonyalı futbolcu sağ kanat ve sağ bek mevkilerinde de görev alabiliyor. Polonya milli takımı ile iki karşılaşmada oynayan Skoras'ın güncel piyasa değeri ise üç buçuk milyon euro. Sarı Kırmızılı ekibin genç futbolcu için teklif yapabileceği belirtiliyor. Skoras bu sezon kırk iki maçta on üç gol iki asiste imza attı. Takvimin haberine göre Galatasaray İtalya Ligi ekiplerinden Torino'da oynayan yirmi altı yaşındaki Ola Aina'yı takibe aldı. Nijerya ve İngiltere vatandaşlığı bulunan Aina'nın İtalyan kulübü Torino ile sözleşmesi sezon sonu itibariyle sona eriyor. Aslan'ın futbolcuyu bir süredir takip ettiği ve maçlarını da izlediği öğrenildi. Aina'nın da Cimbom'a olumlu bakacağı belirtildi. Ola Aina sağ bek mevkiinin yanı sıra sol bek ve sağ açık mevkilerinde de forma giyebiliyor. Güncel piyasa değeri üç buçuk milyon euro olan Aina'nın takımdan ayrılmasına kesin olarak bakılıyor. Evet arkadaşlar, böylelikle videomuzun sonuna geldik. Transfer haberleri bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.